Sen, sen sakın bozma moralini. Milyonlar seninle, milyonlar bizimle. Yalnız değilsin, değilim. Yeter ki rahat ol.
Zin Mem'e üzülme sakın dedi. Mem Zin'e ses verdi. Esal sen üzülme dedi. Kurban ederim yüreğine zalim bekoları. Zin Mem'e tek değilim aşk sarayımın tek prensi. Halkının çocukları yanımda. Sevdana hasretim bil yeter bana. Mem sustu, nutku tutuldu Zin'in sözleri karşısında. Aşk böyle bir şeydi. Bir halkın aşkıyla birleşince hayatta, özgürlüğe ve kurtuluşa hasret, milyonlarca insan orta yerinde durunca, aşk başka aşklar yüklenir halince. Kaçmak mümkün değil, daha eşit olur. İnsan yüreği bilince, düşünce. Güç verdi Zin Mem'e, şöyle dedi.
Yüreğinin içindeki yüce kalp, zindanda olman yakmıyor yüreğimi. Seni seven milyonlarca ses duyunca kahrolur sana düşkün bu duygularım. Bir senin yüceliğin gelir karşıma, bir de, bir de sana uzak olan şu aciz yüreğim. İkisi çatışır gece gündüz gibi, ikisi cebelleşir duygu ile akıl gibi. Üstünlüğü yok birbirine bildiğin gibi. Milyonlara umutluluğun ile sana olan hasretim savaşır. Ve sonra hak veriyorum sana. Bu sevda seninle yaşayacak sonsuza. Ne anlamı olur ki sevensiz kalan sevda? Birbiriyle var oluyor biliyorum, olmaz buna elveda. Sen ki boynun mazlumlara incelmiş, yüreğin pamuk gibi yumuşak, yüreğinde kurulmuş mabedi enel hak. Sen halkımın divanı, sohbet makamı, onlar ise sevgi sarayına mihman hak yoldaşları. Duruşun namerde bir sur, hilebaza, kumpasçıya, korkağa, onurdan bir abide.
Mem bir duygulandı, bir hüzünlendi, sustu. Adeta dili ve yüreği Zin'in söyledikleri karşısında mühürlendi. Zin'in sesiyle irkilip yeniden dili çözülüverdi. Kurban ederim bütün zalimleri ela gözlerine. Diz çöksünler senin yüceliğine. Sabret, biraz daha dinsin bu kızılca kıyamet. Bu karanlık günler de geçecek elbet. Çaldığımız, öldürdüğümüz yoktur bizim bu hayatta. Dil döktür bunca zulme ve adaletsizliğe. Bunca kıyma, katliama ve inkara pişmanlığımız yoktur. Haktandır inandıklarımız. Kıyamet bu gözlerin o çocuklardan yüz çevirmeye. Budur beni her gün gama gark eden. Sen benim sipergahımsın. Sen benim ahdu fermanımsın. Sen benim gözümde nice babasız çocuklar ve sahipsiz bir ülkesin. Bilmezsin belki ey kalbimin tek sultanı. Sana bakınca milyonlarca evladı, arkama dönüp bakınca yetim evlatlarda sultanımı görürüm. Müsterih ol bu kabe karşısında, yıkılmam. Diz çöküp yalvarmam. Yediğimiz her lokma, içtiğimiz süt helaldir bize. Lakin bir hak geçmişse boğazımıza. Zin sustu Mem'in bu büyük sözleri karşısında. Sonra kaldırdı başını, baktı prensinin gözlerine ve döküldü dudaklarından içten gelen sözler.
Biliyorsun her gün, her gün gözlerim yolunu gözler. Hasretin ciğerlerimi közler. Ne söylesem eksik kalır sana duyduğum özlem. Lakin doğrudur söylediğim bütün sözler. Gülüşün yeter bana ve seni sevenlere. Umuttur ektiğin kalplere, güçtür, metanettir, hayranlıktır bulaştırdığın cesaret. Bu dört duvar arası olmaz ki sana esaret. Unutma, biliyorum geçer karabasan. Alacaktır nefese hasret her nefer. Baki değil hiçbir zulüm ve hükümran, hele ki zulüm üzerinde kurulmuşsa bu saltanat.